Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün önümdeki oyuncakları açacağız. Bunlar yeni yıldan önce gelmiştir. Başlayalım. Hmm, hangisinden başlasam acaba? Şu Popit'ten başlayalım önce. Şöyle açalım. Açma artık proyum ben. Şöyle bir Popit. Bu Popit e, dünyada çok ünlü bir şey, bir oyuncak. Böyle sıkıyorsun. Böyle güzel oluyor. Sıkıyorsun, sıkıyorsun. Ee, e, sıkıyorsun, sıkıyorsun, böyle çıkıyor. Hmm, bakın. Böyle bir oyuncak. Sonra bir Playmobil oyuncağımızı açalım. Böyle bir Christmas oyuncağı. Christmas, yeni yıl Christmas, Allah. Neyse, yeni yıl Christmas oyuncağı. Açtım. Böyle malzemeleri var yeni yıl ağacı için. Bunu Noel Baba. Hatta Noel oyunu da var. Bakın. Çok güzel şeyler var. Burada Scooby-Doo gelmiş. Neyse, devam edelim. Sonra ee, evet arkadaşlar, şimdi şu cowboy e, oyuncağıyla e, safari oyuncağını göstereceğim. Bu safari oyun, oyuncak değil aslında, ben yanlış söyledim. Kalem bu. E, ve kalem ve silgi. Şöyle göstereyim. Hmm, ay açamadım ya. Bu arada bunlar kokuluymuş. Oo, kokulu kokuyor bunlar. Evet, kokuluymuş. Oh, kolonya kokuyor. Böyle kalemler. Şöyle. Devam edelim. Bir tane de kovboy oyuncağımız var. Onu da hemen açalım. Oo, güzel işte. Aldık. Oo, bakın bunda da böyle bir soyguncular var. Kovboy. Yalnız bunun bir tane silahı vardı. Neredeymiş? Ha, şurada. Ee, evet, böyle iki oyuncağımızda. Oyuncaklarımız böyle. Ee, ve de şurada slime'lar. Şöyle. Slime'larımız var. Böyle. Ee, ve stres çarkımız var. Bu kabı. Demir. Şöyle gösteriyorum.
Ve anahtarlıklarımız var. Bakın e, minyonlu, P harfiyle, böyle timsahlı. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi bombaya geldik. E, Playmobil ev. Yani bu bir çiftlik evi ya da yazlık ev. O zaman hemen açalım. Hmm. Oo. İşte böyle. Bu bir bomba arkadaşlar. Bunu şöyle açınca ev, ev şöyle geliyor. İşte işte geliyor özel harekat. Böyle bir ev. Efsane bir ev bu ama. Gerçekten böyle farklı, efsane, güzel. Çok güzel bir ev. Kanala abone olun, videoyu beğenin, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.